4 yaşındayken birçok yapım şirketinin dikkatini çeken Fransız model Thylane Lena-Rose Blondeau uzun zaman sonra karşımıza çıktı. Modelin kırmızı halıdaki son halini görenler ise gözlerine inanamadı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 4 yaşındayken birçok yapım şirketinin dikkatini çeken Fransız model Thylane Lena-Rose Blondeau uzun zaman sonra karşımıza çıktı. 2007 yılında Dünyanın En Güzel Kızı ünvanını alan model geçtiğimiz günlerde Cannes Film Festivali'nde görüntülendi. Modelin kırmızı halıdaki son halini görenler ise gözlerine inanamadı. Eski futbolcu Patrick Blondeau ile oyuncu Véronika Loubry'nin kızı olan genç modelin markalar için verdiği pozlar da sosyal medyada beğeni toplamaya devam ediyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.